Bugün yirmi dokuz Ağustos Salı. A bir Capital'den herkese günaydın. Küresel piyasalarda Çin endişesi sürüyor. Ekonomisinin kısa zamanda iyileşmesi için adımlar atılmasına rağmen yetersiz kalınıyor. Çin ekonomisine dair büyüme beklentileri ise aşağı yönlü revize ediliyor. Bu nedenle küresel piyasalarda risk iştahı zayıf kalıyor. Cuma günü A B D istihdam veri seti aylık istihdam sayısı, işsizlik oranı, saatlik kazançlar öncesinde çarşamba günü A D P istihdam verisi açıklanacak. Perşembe günü ise klasik olarak haftalık istihdam verisi açıklanacak. A B D vadelileri yüzde sıfır nokta on civarında pozitif. Asya borsaları da alıcılı. Japonya yüzde sıfır nokta üç, Hong Kong yüzde bir nokta dört, Çin yüzde iki civarı arttı. A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört nokta iki, dolar endeksi yüz üç nokta seksen beş, ons altın bin dokuz yüz yirmi beş dolar civarında işlem görüyor. BIST tarafına baktığımızda geçtiğimiz hafta satışların geldiği seviye olan yedi bin dokuz yüz ikinin de aşılmış olması pozitif görünümü destekliyor. yedi bin dokuz yüz iki seviyesinin üzerinde güç kazanımının devamı beklenebilir. Trendin devamı halinde sekiz bin elli seviyesini ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılması sonrasında ise sekiz bin iki yüz ile sekiz bin beş yüz seviyelerini kısa vadeli üst dirençler olarak hedefliyor olacağız. Endeksin beklentimizin aksine yedi bin dokuz yüz iki seviyesinin altına sarkması durumunda ise özellikle gün içi açılmış pozisyonlarda ısrar edilmemeli. yedi bin yedi yüz kırk yedi ve yedi bin altı yüz seviyeleri ise kısa vadeli alt destekler verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.